İmkansız sevmek, yalan hissetmek, alt üst olmuş hayat, yaşamak nefret. Her şeyim arıza, tamiri mümkün değil. Elim kolum bağlı ama sensizlik ölüm değil. İnanmazsın ama seni hiç hiç sevmemişim. Utanmazsın işte soran olursa sebebini. Yaranmazsın bana her günü cennete çevirsen de. Sorun sen değildin, bende arıza. Sorun sen değildin, bende arıza. Sorun sen değildin, bende arıza. Bende arıza. Bende arıza. Bende arıza. Bende arıza.
Epilog bu hafta bizlerle, kendileriyle birazdan sohbete devam edeceğiz. Haber aramızı verdik efendim. Gelişmeleri bir kere daha hatırlatayım. Suriye'de tutsak olarak bulunan Adem Köse ve Hamit Coşkun ülkemize döndüler. Beşir Atalay'ın da açıklamalarını izledik. Ardından reklam arası ve bütün hepsinden önce İzzet bir konudan bahsediyordu. Yarım kalmıştı. Hala aklında mı?
Hayır, benim aklımda da Muhteşem Yüzyıl bir de öncesinde şey veriyor biliyorsun, bu kadar izlenirken. Orada yani özetini veriyor.
Haftanın özeti, geniş özet.
Onun için geçelim, orada kaldığı yerde bırakalım onu.
Öyle mi?
Evet.
Pekala. Esin, kıyafetinle ilgili bayağı övgü geliyor.
<laughs> Evet.
Sana da ulaşıyordur sanıyorum.
Evet.
Ajda Pekkan kreasyon olduğunu bir kere daha hatırlatalım.
Taşımak da önemli diye tweetler geliyor ama.
Mutlaka eminim.
Ben taşıyamıyorum diye vermedi bana.
Saçın da Evet.
Şeyi sormak istiyorum. Gelen mesajlardan bir tanesi, hatta şurada açmıştım. Ayşegül Akbal izleyicilerimizden demiş ki her akşam her akşam gece kulübü nasıl dayanıyorsunuz, kafanız şişmiyor mu demiş.
Şişiyor.
Bu yani bir yerden sonra eğlence olmaktan çıkıyor değil mi?
Şimdi 18 yıldır ben bu tempoda çalışıyorum. Ve vücut da alışmış, kafa da alışmış, beyin de alışmış. Hani ben 4 gündür sabaha karşı 4'te 5'te yatıp 8'de kalkıyorum. Uyuyamıyorum. Yani benim öyle bir sorunum var. Ya yazı yazıyorum ya gazeteleri okuyorum ya hani tweetleri, herkese cevap vermeye çalışıyorum Twitter'da da.
Hı hı.
Vücut alışmış herhalde ya da hani ben biraz çalışma hastasıyım. Biraz da öyle de bir durum var. İşimi hakkıyla yapmaya çalışıyorum. Mekanlarda gelince evet kafam şişiyor. Şu yönden şişiyor. İnsanlar eğlenmeyi bilmiyorlar. Herkes birbirini süzüyor. Ne giymiş, ne yapmış, ki kim kim kimle birlikte, kim kimi kesiyor, kim kime bugün takılabilirim gibi gibi. O biraz rahatsız ediyor beni. Yani sıkılıyorum çünkü. Kimse eğlenmiyor çünkü eğlenmeyi bilmiyoruz maalesef. Demin de konuştuk bu konuyu ama
İşte demin sorduğum aslında biraz oydu. Ben de genelde öyle bir gözlem sahibiyim de o yüzden.
eğlenmiyor kimse.
Gittiğiniz yerlerle alakalı olabilir.
Evet,
Ya da bir şey soracağım. Buna bakabilmek için sen de etrafı süzüyorsun o zaman.
Yani ben yapı olarak zaten benim mesleğim etrafı süzmek.
Şimdi kıyafeti süzüyor diyor.
Dedektör gibi.
Düşünebiliyor musun? Şimdi kadın güzel bir kadın.
şimdi benim
Sosyal medya programına bu şıklıkta gelmiş. Gece kulübüne giderken...
ama ben her yere böyle şıklıkla gidiyorum. Yani o biraz benimle ilgili ama şey...
Hayır, ben şunu düşünüyorum. O zaman bana bak kısmı da var bu işin. Sen de diyor hep şeydir.
Tabii ki.
Bu adam arkada, o adam arkada. Nasıl görüyorsun? En arkada sen varsın. Sen gözlemliyorsun. Senin gazeteci olarak bakmak hakkın da oradaki ünsüzün bakma hakkı yok mu?
Hayır ben şundan bahsettim.
Hayır.
Süzme hakkı yok mu?
Bakmadan değil. İnsanlarda şu durum oluştu. Hani ben gazeteciyim. Ben tık diye bütün detayları görebiliyorum. Eğlenirken de görürüm. Hani sabaha kadar o gün iş yapmıyorsam, hani arkadaşlarımla bir eğlenmek için çıktıysam da görürüm. Ama insanlarda şu durumu var. Ben bu gece dışarı çıktım. Ben bu gece şu mekana gittim demek için çıkıyorlar. Ve bence hammallık yapıyorlar. Sadece hani bu ortamlara ben tabii birçok kulübe gittiğim için, birçok mekana gittiğim için bundan dolayı sıkılıp böyle hani gece böyle hani bitse de gitsem durumu oluyor bazen.
Kaç kişiden bahsediyoruz?
Olmuyor değil.
Bu kitle kaç kişi İstanbul'da eğlenen?
Çok aslında, çoğaldı aslında.
Var mıdır bir tahmini rakam?
Vardır.
Yok yok var.
Ben sayılardan anlamam.
Hı.
Var yani aza indiremeyiz.
Hı hı.
Mesela biz şimdi Kuruçeşme'den geliyoruz. Sahil boyundaki bütün mekanların önü tıklım tıklımdı ve daha yeni açıldılar.
Değil mi? Evet.
Hadi bugün bir ekstra bir durum diyelim, derbi. Ama cumartesi günleri genelde öyle. Asmalımescit'teki mekanlar tıklım tıklım.
Gerçekten hani bir aslında yaş sınırı var. Burada hani hiç kimseye şey yapmak istemem ama yok aslında. Gerçekten kalabalık eğleniyor. İnsanlar eğlenmek istiyor. Eğlensinler de zaten bu çok güzel bir şey.
Tabii ki.
Ama hani bana göre herkes birbirini didikleyip ben bu gece dışarı çıktım, ben bu gece şu mekana gittim diye çıkan da çok fazla.
Canlı check-in yapıyorlar ya işte o Foursquare'da, Pet'te var ya. İşte mekana gidip duruyor.
Evet.
Belli gözlere gözüküyor. Tamam check-in tamam. Haydi buradan öbür tarafa gidelim yani.
Yani niye öyle bakıyorsunuz? Başka bir açıdan baksana Kadir.
Bir de sevgiliye
Biraz da öyle var.
Belki sevgilisine mesaj veriyor,
mesaj.
Tabii
Tabii hani
kıskandırmak
yo bir sürü şey var da.
o romantik şarkılarda hemen sevgiliye mesaj.
Birden işletmeci damarım kabardı hani böyle basına karşı bir cephe alıyoruz.
Ya gerçekten hayır, merak ediyorum bunları ya ve eminim bütün soru ve cevapları burada
Yok.
Biz Esin'le çok iyi arkadaşızdır ve çok az konuda fikir birliğimiz olmaz.
karşılayabiliriz.
İlk defa ona karşı çıkacağım bir şey var. Dedik yani ben gazeteciyim. Gittiğim zaman yani ben bunu kabul etmiyorum. Ki, hani ben gazeteciyim.
Neyi kabul etmiyorsun? Pardon, ben gazeteciyim.
Gazetecilik dışında da iş merakı olarak bakarım. Futbolcu da sürekli olarak hani hayır yanlış anlama.
Ama bu benim pazara gittiğimde de bakıyorum. Bu benim şeyim olmuş yani.
Futbolcunun da şimdi bak şimdi adam futbol oynuyor. Sağdan mı geliyorlar, soldan mı geliyorlar? Adam polis olmuş. Polisin de böyle bir tiki var. Yani işi kategorize etmemek lazım. Biz de seviyoruz.
Tabii tamam.
Bu bir gerçek. Ben de gittiğim zaman etrafı süzmeyi, yani gittiğimde bir göz banyosu yapmayı seviyorum. Ama buna cüret edip de söyleyebiliyorlar mı? İlk defa kızacağım yani Esin'le kapışacağız ya dermişim. <laughs> Yani kendine gazeteci olarak bu hakkı görüyorsun.
Kavga edeceğiz. Yahu ondan bahsetmiyorum. Yanlış anladın. İnsanlar bana göre eskisi gibi eğlenmiyor diyorum. Sadece ben bu gece işte Şamdan'a gittim, Reyne'ye gittim, oraya buraya gittim demek için çıkıyor artık insanlar yani gibi geliyor bana.
Demek Cahide'ye gelenler böyle yapmıyorlar.
Cahide'ye, ya şimdi Cahide'de başka bir durum var gerçekten.
Teşekkür. <laughs> Şaka yapıyorum.
Çünkü hani orada bir ciddi bir şov yapılıyor ve hani muhteşem görsellik var. Yani insanlar zaten etrafı, İzzet'in mekanlarının öyle bir harikalığı var. Yani mekan yaratıyor çünkü adam.
Bak birden barıştık. Ben de seni çok beğeniyorum. <laughs> Çok haklısın dermişim.
Onun için yaptım zaten.
Pazartesi günkü Rönesans'ı bekliyoruz bir yandan da, değil mi?
<laughs> Bekliyoruz tabii. Mahalleyi bekliyoruz.
Rönesans, mahalleyi bekliyoruz efendim.
<laughs>
Peki şeye geleyim. Ben birçok üniversitedeki vesaire eğitimde, sunumda bahsettiğim şeylerden bir tanesi. Yani her fırsatta tekrar ediyorum. Yapan arkadaşlarla da tanıştım. Beraber bir ödülü paylaşmıştık törende. Çapamak. Takip ediyorsunuzdur sanıyorum.
Tabii canım, etmez olur mu?
İzzet'in Ne diyeyim, yönetiminde mi diyeyim, ne diyeyim, bir internet sitesinin de ötesinde bir Twitter hesabı.
Değil.
Ve yaptığı şey her gün günün en orijinal haberlerini paylaşmak ve ben bunu gerçekten bütün sosyal medya ile ilgili tavsiyelerimde belirtiyorum.
Teşekkür ederim.
Harika da bir hesap. Çok da güzel yönetiliyor. Seçtiği haberler de çok güzel. Fikir nereden çıktı? Yani bu mesela senin mekanlarını tanıtan sıradan bir hesap da olabilirdi.
Hiç kendi reklamımızı yapmayız.
Aynen, hiç yok.
Hatta o kadar gaddarlar ki buraya gelirken Habertürk'ün Amirali Kadir, Kraliçesi Esin ve bizim patron geliyor diye.
Amiral.
Bu fikir babası benim ama bugün yaşatanlar sevgili Sarp, sevgili Semih ve
Burak.
Burak,
yok onlar yok.
Yok mu?
Barış.
Onlar yok, onlar yok, onlar.
Ha, Çapa.
Ekip arkası geniş ama başarı Sarp'ın ve Semih'indir diyeyim. Çünkü enteresan da onlar bana karşı çıktılar. Ciddi bir haberin altına mutlaka şey yazın. İşte bugün Aksaray'daki bu yürüyüşte şöyle oldu. Bu arada Paris'te hava sıcaklığı 8 derece.
O senin fikrin mi bu arada kısmı?
Dolar, o benim fikrimdi.
Bence orijinalleştiren de o.
Evet, o aslında ama o Cahide'nin doğuşu gibidir.
Evet.
Madonna'nın arkasından İbrahim Tatlıses çaldık. Türk insanı televizyon kanalını değiştirmeyi sevdiği için öyle gitti. Yani keyifli artık. Ben de çok keyifli okuyorum. İyi bir okuyucusuyum.
En son baktığımda 300 bin miydi? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Yok o kadar yüzlerdeyiz galiba.
Öyle mi? Öyle mi?
85.
Pekala bakalım. Artmasını sağlayalım yani. Ben kesinlikle destekliyorum ya. Yani çok başka şeyler yapabilecekken çok daha başarılı bir çizgi izliyor. Haberlerini de ben çok başarılı buluyorum. 84.907 takipçisi varmış. Kulağımda esen fırtınalardan bana bir mesaj mı geliyor acaba?
5 ay.
Evet, bu şu anda ekrana da verdim. Çapamak, Twitter'da Cabamak tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi. Şöyle açıklıyor kendisini: Madonna'dan Kibariye'ye, siyasetten sekse, yerli malı ve ithal tüm haberler, biraz asabi, biraz şizofrenik Twitter hesabı Çapamek'te. İnternet sitesi de çapamek.com. Tebrik ediyoruz bir kere daha burada.
Adamlar benim röportajlarımın linkini bile adımı kullanmadan veriyorlar. Yani son derece özgür.
Peki Esin, sen gelmeden önce şeyi konuşuyorduk. Bir olayla karşılaştığında bunu işte atıyorum Twitter'dan mı yazsam, gazeteye mi yazsam, bilmem ne, oraya mı saklasam, buraya mı kaçırsam, böyle bir endişen oluyor mu?
Yok hiç onun endişeye hiç şey yok. Yani ben ilk olayı gazetede vermek zorundayım.
Peki bu habercinin ruhuna aykırı değil mi ya? Ya bir haber oluyor, senin görevin bunu yaymak değil mi? Ben
Kadir'in yanında
Ama onun
hep bu...
soruyorsun ama şimdi.
ayarlamasını çok iyi yapıyorum ben.
Ya.
Çığırtkan değiliz ya. <laughs> Davulla yani çıkıp da böyle bir şey duydum diye.
Şimdi evet, şimdi mesela Ajda Pekkan örnek vereyim.
Gazeteciyiz, bu işten para kazanıyoruz. Profesyonel işimiz bu. Böyle bir şey olabilir mi?
Şimdi geldiğim orası da bir haber.
Hı.
Hani şimdi orada herkesin elinde telefon var.
Evet.
Herkes gazeteci o an orada ve herkes tweette, Facebook'ta ya da Instagram'da paylaşıyor.
Hı hı.
Hani orada belki bir detayı ben yakaladım. <clears throat> Ben de diğerleri gibi hani fotoğraf paylaştım. Hani Ajda sahnede taş gibi işte mayoyla çıkmış. Çünkü gözüküyor. Onları zaten herkes paylaşıyor.
Evet.
Ama orada başka bir detayı yazmadım. Onları da onlar görmedi belki. Onun gibi. Onu ayırmamız gerekiyor artık. Çünkü hani bu sosyal medyada <laughs>
Neydi o detay, açıklasana. Bana öyle
Evet, buradan
yani
yaptılar biraz
alabilirsin.
sosyal medyada hani
önce.
Kadir nasıl böyle Kadir taşlar sürekli.
Ya yok, biraz en başta konuştuğumuz şey işte belki hani sosyal medyayla gazetecilik falan diye başlamıştık ya.
Hı hı.
Belki işte Esin'in söylediği gibi herkesin gördüğü şeyler gün içinde sosyal medyada giderken gazeteciliğe böyle bir etkisi olabilir. Biz o görünenin arkasında ne varı ertesi güne bizi daha da kamçılıyor, zorluyor olabilir hani. Herkesin gördüğünü değil de daha özel bir iş, daha özel bir şey çıkarmaya çalışmak anlamında
şu an zorluyor. Evet.
O zaman şöyle diyebilir misin?
öyle bir itici gücü var.
Normalde gazetecinin Twitter'da haber yayınlamaması gerekir. Yani mantıken böyle olması gerekir baktığın zaman.
Evet.
Evet.
Yani bu etik olmayacaktır.
Evet.
Evet.
Yani yayınlamamak gerek ya.
Genelleme.
Yani bence özel bir şeyi evet yayınlamamak gerek.
Ben şimdiye kadar yapmadım öyle bir şey.
Ben sadece aşk sözcükleri yazıyorum.
Hani ama olduğum mekanlarda merak ediyor insanlar. Hani şu an neredesin, ne yapıyorsun, hangi mekana gidelim? Mesela bana işte bugün eşimin evlilik yıl dönümü, doğum günü, onu bunu, hani nereye gidelim, ne yapalım? Hep Cahide'ye gidin diyorum İzzet'ciğim. <laughs>
Ya canım benim o kadar haklı ve o kadar güzel konuşuyor ki. Yani hayran olmamak elde değil canım arkadaşım.
Buradasın diye demiyor.
Böyle kesinlikle.
Burada ama tweetlerimi aç bak, hepsini canlı canlı okuyorum.
Her zaman, her zaman, her zaman.
Ama hani bir de hani,
Biz gazeteden önce de arkadaşız Esin'le zaten öyle.
evet tabii tabii. Ama şey yani onları da soruyorlar. Onlara cevap veriyorum ama özel bir detayı hani ben gazeteciyim ve hani babamın gazetesi değil. Bir patronum var ve hani görevlerim var, sorumluluklarım var.
Yediririz o tweet'i.
Evet, ben kimseye yakıştıramıyorum. Yani hiçbir gazeteciye yakıştıramıyorum. Çünkü hani orada bir farklı özelliğini çıkarması gerekiyor bence. Çünkü Twitter'da yazalım.
Yani orayı kullanan diğer